Sadece bir yüzde yirmilik otuzluk bir kısım belki şey değildi.
Bir şey diyeyim mi? yüzde sekseni yüz yirmide oynamıyordur. yüzde sekseni oyun oynayan insanların şey bilmiyordur. Öyle oyunun gideceksin, config'ini bulacaksın da oradan onu değiştireceksin falan bilmiyordur onu. Casual insanlar çok yapmaz. Oyunu çok oynayan insanlar yapar bunu sadece.
Ya onun e, oranı bence yüzde seksen olmaz bence. Çünkü niye? Birçok kişi oyun oynarken aynı zamanda da yayın mayın izliyor. YouTube'da YouTube'da takılıyor. İlla ki o rehberleri görüp yapıyordur. Hani yüzde kırk gibi bir orandır bence o. yüzde seksen çok abartı oğlum.
Evet, o oyunu oynayan insanların büyük bir çoğunluğu böyle şeyler yapmıyor ama işte. Oyunu yayınları falan izleyen insanlar zaten şeyler azınlık. Neyse yayını kapattım. Başlayalım.
Değil mi oynuyoruz?
Yani az çok. Çok ciddi değil ama
Şu koşu şeylerini duymaya çalışıyorum da.
e, şey yüzdeye falan da bak e, tünel altındayken ayakları görebilirsin.
Okey, orada birini gördüm. Aa bu ne? Direkt koymuşlar ya, inanılmaz. Güzel. Aldım hemen. Killer güzel ya arkadaşlar. Teşekkür ederim.
Box'ı bayağı büyük bence ha. Ne buyurun.
Baksın büyük.
O kadar da olsun ya. Nemesis'le aynı özellik gibi ama devre dışı bırakabiliyorsun karakterin özelliğini.
Kanka nereye gitti lan? Oğlum burada böyle bir spot mu varmış? Basement burası. Gen'e vurmak istiyorum. Giremem. Şuradan çıkacağım. Bir daha gireceğim. Burası boş. Şuraya gidebilirim.
Aa, senin yakınlarını bundan anlayabiliyorum. İyice şey yapmaya başlıyor, ötmeye başlıyor.
Kovaladığım sen misin şu an?
Evet.
Niye düşürmedin?
Ee, kuyruk.
Kuyruk modunda mıydım?
E, bilmiyorum aslında. O kadar da dikkat etmedim.
Değildi. Kuyruk modunda değildi. Taret yok etmedi.
Bu arada portalını çok kullanmanız lazım.
Yeni katil daha o kadar alışık değilim.
Kullanmanız lazım portal muhabbetini abi. Sık sık. Şu adım muhabbetini çok şey yapamadım, anlayamadım.
Salmıyor. Ben salmıyorum.
Hani nerede bu adım muhabbeti?
Ee, üzerinde eğer birisi koşuyorsa, yürüyorsa falan e, şeyleri görüyorsun. Yeryüzünde böyle ayak simgeleri var.
Hanginizdiniz lan siz? Tünel atmak istemiyorum.
Beni sal.
Sen misin o?
Git diğerine. Evet evet o benim.
Nice. Bu kesinlikle A tier bir killer ya. Kesinlikle. Şu an öyle düşünüyorum.
Yani hem chase yeteneği hem de map'te dolaşma yeteneği olduğu için evet. Fena değil gibi.
Add-on'ları da fena değil. Bu portalı kullanmak lazım sık sık. Önemli. Herkesi görüyorum, güzel.
Kırmızıdan alsana. Kırmızı.
Hemen aldım. İlerlemiş genler var. Onları tekme atmam lazım. Onun dışında şurada bir tane flamethrower var. Onu da kırmam lazım. Nereden ateş etti o bana? Yok mu oldu? Ne oldu o? Ha, bu bitti ya. İçeri giriyorum portala. Basamadım. Bastım. İşaretledim gitmek istediğim yere. Portalda gezmek de hızlı bir şekilde özelliğinizi hazır hale getiriyor. Koşma moduna giriyorsun yani. Koşma moduna girdiğinde de kuyruk saldırısı yapabiliyorsun. Mid-range bir killer oluyorsun ve hiç de fena değil. Kim bu kovaladım?
Ben
Sen misin bu?
hmm, map gerçekten biraz
Killer site.
evet.
Helal lan, güzel dodge'ladın ha. Güzel. Umarım suratıma düşürmez. Burada biri var. At, beceremedi.
Hadi be.
<laughs> N T. N T güzel güzel. <laughs> Hemen kırayım. Bir tekme atayım şuna. Kuyruk moduna girdim tekrar. Portalıma girdim. Şuraya bir bakayım hızlı bir şekilde. Geldim.
Bir tur daha gireceğim. Hiçbir şeyi göremedim burada. Yani bu karakterde şey yapmak çok mantıklı değil bu arada. Meydanda <laughs> gezmek. Portalı zaten map'i dolaşmanızı sağlıyor hızlı bir şekilde. Bol bol zeminde gezmeniz lazım. Onu söyleyeyim.
Ayrıca çok da stealth bir şekildesin. Yani eğer yanıma çıkıyorsan direkt hit yiyorum.
Tabii tabii. Bunları tabii ki kullanmak lazım.
Kuyruğunu önceden yok etseydim.
Burada oynarız bir tur. Kimseyi bulamadım ya. Flamethrower'lar sıkıntı. Yine özelliğimden çıktım mecbur. Kim bu? Nice. Paleti kırmak yerine hemen almam lazım bu arada. Çok vakit kaybetmeyeyim. Şöyle alayım. Şuraya asabilirim. Okey. Bir can bitebilir. Hemen oraya gideceğim. Gir abi.
Oğlum durduk yere çığlık atıyorum. Neden çığlık attığımı da bilmiyorum. Edo'nun değil mi?
Evet. Aldım. Perk de olabilir bu arada. Unuttum perklerini ne yaptığını. <laughs>
Evet ben de.
Perk değil de e, galiba
Bir perk yapıyordu çığlıkla ilgili bir şey ya. Ya karakter o kadar iyi ki. Vallahi bak hiç kötü bir şey gelmiyor aklıma şu an ya.
Gerçekten iyi çalışılmış bir killer. Onu söyleyebiliriz. Hop. Güzel dodge.
Niye özelliğin lan? Az önce flamethrower yemedim mi?
Bayağı bir mantık kalmadı ya.
Güzel dodge'luyor. Kim bu?
Benim.
Toparlanma süresi de fena değil. Onu düşürmemeliydim be abi.
Yok abi. Ne bileyim böyle erkenden düşüreyim bari yetişemesin diye düşündüm ama yemiyormuş.
Fena değil menzili. Menzili fena değil. Hemen girdim içeri. Nerede canlar? Oraya gidebiliriz. Hemen girdim. Beraber mi heal'landılar acaba?
İş bitmişler.
Şu an dehşet alanımı tam duyamıyorlar. Azami menzilde değil. Şunu işaretleyeyim. İki can birbirine çok yakın. Üçüncüsü uzak sadece. Hemen girdim. Demonun daha iyi hali diyebiliriz. Daha böyle e, günümüzün şartlarının üzerinde hali diyebiliriz. Demo biraz böyle <laughs> üvey evlat gibi şu an. Demonun yapması gerekeni yapıyor yani o portallardaki muhabbette.
Yalnız demoya da ufacık bir buff attılar. O şeyden çıktıktan sonra, teleporttan çıktıktan sonra üç saniye yerine beş saniye alıyor artık. Bu patch'le birlikte.
Ufak bir saklambaça döndük. Ufaktan bir.
Çıktığın yerlerden şey alıyorsun. Katil simgesi alıyorsun unutma. Öyle öyle tespit edersin belki.
Nice. Flamethrower var burada. Oradan gitti biri. Diğeri de burada. E, tabi ama e, Survivor'lar çok böyle map'i şu an bilmiyorlar gibi bir durum var. O yüzden tabi ben de bir yerlere takılıyorum. E, yer altında evet istediği kadar durabiliyor. Breakout falan mı var lan yoksa? Hop! Vurabilirmişim. Vurdum. Breakout varsa kurtulabilir her an. Okey.
Kesinlikle A tier ya. B plus ne ya?
İyi.
Gayet A tier. Bakalım karşısında oynamak nasıl bir şey? Onu da çok merak ediyorum. Perkleri de çok verimli kullanamadım açıkçası.
Perkleri ben hala hatırlayamıyorum. Bir tane o vurunca hız alma olayı akılda kalıyor.
Bu bu arada şeyi de kırmıyor değil mi? Evet. Bu paleti kıramıyor oluşu biraz böyle demodan uzaklaş şey, e, Nemesis'ten uzaklaştırıyor şeyini, mantığını. O da olsa ama fena olurmuş harbiden.
Okey, başkası oynuyor değil mi şu an?
Evet, sıra sıra herkes oynasın oynamak isteyenler.